İntegral içerisinde f'in türevinde x çarpı dx dışarı x kare artı 4x olarak çıkmış arkadaşlar. Yani fx'in aslında bu şu demektir. F'in türevinde x'in integrali fx demektir zaten. Dolayısıyla fx'i bize x kare artı 4x olarak vermiş. Ama burada bir şeyi unutmuş. Daha doğrusu bir şeyi vermemiş. Sabiti vermemiş. Yani x kare artı 4x vardır. Doğru. Ama bir de sabitimiz olması gerekiyor burada. Sabitin ne olduğunu bilmiyoruz. Eğer sabit sıfırsa zaten yazmamıza gerek yok. Bunu nereden anlayacağız peki? Aşağıda bize f1 eşittir 3 demiş arkadaşlar. Yani x yerine 1 yazınca sonuç 3 çıkıyormuş. Hemen yazalım. Burası 1'in karesi artı 4 çarpı 1 artı c eşittir 3 olarak geliyormuş. 1 artı 4 5'tir. Diğer tarafa attım. Eksi 5 olarak geçti. 3 eksi 5'ten eksi 2 geldi. Yani fx fonksiyonu aslında şuymuş. X kare artı 4x eksi 2 şeklindeymiş. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Fx eşittir d bölü dx içerisinde integral 2 üzeri x çarpı x kare dx olduğuna göre f2 kaçtır? Şimdi bu ifade ne demektir? Önce bunu bir anlayalım arkadaşlar. Bir ifadenin önce integralini sonra türevini alacak olursak aslında ilk ifadeye geri dönmüş oluruz. Ne demek istiyorum? Mesela önce integralin içerisinde x diye bir ifade olsun, tamam mı? X çarpı dx diye bir ifade olsun. Şimdi bunun integralini alacağımızda şöyle yaparız değil mi? X kare bölü 2 olarak dışarı çıkartırız bunu. Güzel. Şimdi burada bir de ne var arkadaşlar? D bölü dx var. Bu ne demek? X'e göre türev al demek. Ben şimdi bunun tekrardan türevini aldığımda 2x bölü 2 oluyor. Yani şuradaki ikiler gidiyor. Geriye x kalıyor. Yani aslında en başta içeride olan ifade en sonunda da aynı şekilde kalmış oluyor. Buradan yola çıkarak aslında şunu söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Yani hem integral varsa hem de şurada türev varsa bunlar birbirini yok edecektir arkadaşlar. Geriye sadece içerideki 2 üzeri x çarpı x kare kalacaktır. Yani fx eşittir 2 üzeri x çarpı x kare olarak gelmiş oldum. Bize f2'yi sormuş. X yerine 2 yazdığımızda 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 2 yani 4 çarpı 4'ten 16 gelir. Cevabımız Denizli olur. 3 tane öncül vermiş. Bu ifadelerden hangileri her zaman doğrudur diye soruyor. Birinci de x'e göre integral al demiş. Nasıl çıkartacağız bunu? X kare artı c diye çıkartacağız. Zaten şu ifadenin tekrardan türevini aldığımızda 2x olacak. Yani şurayı verecek. Demek ki doğru olarak verilmiş. Birinciyi kabul ediyorum. İkinci de arkadaşlar fx çarpı dx vermiş integral içerisinde. Diğer tarafta da fu çarpı du vermiş yine integral içerisinde. Burada sadece değişkenlerin ismini değiştirmiş. Yani x dememiş de u demiş. Ne fark edecek? Hiçbir şey fark etmez. Aynı şeyi ifade eder. Dolayısıyla bunu da kabul ediyorum. Üçüncü de u'ya göre integral al demiş. Yani x çarpı u artı c olarak çıkartmamız gerekiyor. Zaten bu şekilde çıktığını göstermiş. Burada u'ya göre tekrardan türev aldığımızda ne gelecektir? Sadece x gelecektir. Yani şu ilk baştaki ifade gelmiş olacaktır. O zaman bu da doğrudur diyorum. Bunu da kabul ettim. Cevabım 1, 2, 3'ten Edirne seçeneği oldu.
Fx eşittir integral içerisinde 3x kare artı 2x çarpı dx demiş. Şimdi biz bunu integralden çıkaralım. X'e göre integralini aldığımızda oradan aslında şu gelecektir. Fx eşittir diyorum. X küp artı x kare artı c şeklinde gelecektir. Biz bunun zaten türevini aldığımızda tekrardan 3x kare artı 2x'e ulaşıyoruz. Demek ki doğru yaptık. Şimdi burada f0'ın 5'e eşit olduğunu söylemiş. O zaman 0'ın küpü artı 0'ın karesi artı c eşittir 5 geliyor. Yani aslında c eşittir 5 gelmiş oldu. Şu anda fx'i bulduk. Hemen yazıyorum. Fx eşittir dedim. X küp artı x kare artı 5 olarak gelmiş oldu. Bize f2'yi sormuştu. Hemen f2 yazdım. 2'nin küpü artı 2'nin karesi artı 5 olarak geldi. 2'nin küpü 8, 2'nin karesi 4 artı 5'ten 12, 5 daha 17 oldu. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Fx eşittir integral içerisinde x kare artı 8x eksi 9 çarpı dx fonksiyonu veriliyor. F'in ikinci türevinde x'i sormuş bize. Önce f'in birinci türevini bulalım arkadaşlar. Şimdi türev almak demek d bölü dx yazmak yani. Bu zaten x'e göre türev al anlamına geliyor. Nerede x'e göre türev alacağım? Şu içerideki integral ifadesinde. Yani integral x kare artı 8x eksi 9 çarpı dx. Şimdi arkadaşlar bu tarz ifadelerde integralle türev birbirini sadeleştiriyor. Çünkü bir ifadenin önce integralini alıp sonra tekrardan türevini almak demek o ifadeye geri dönmek demektir. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz biz burada arkadaşlar. Şuradaki dx'ler, şuradaki türev al kısımları gider. Geriye sadece ne kalmış olur? X kare artı 8x eksi 9 kalmış olur. Biz şu anda f'in türevinde x'i bulduk. X kare artı 8x eksi 9 şeklinde geldi. Bizden ikinci türevini istemiş. O zaman bir kez daha x'e göre türev alacağız. F'in ikinci türevinde x eşittir 2x artı 8 olarak gelir. Cevabımız da Bursa seçeneği olur. İntegral içerisinde d 4x küp eksi 2x. Bu şu demektir arkadaşlar. 4x küp eksi 2x'e göre integral al demektir. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Mesela integral içerisinde 1 çarpı dx olsaydı biz bunu ne olarak dışarı çıkartırdık? X artı c olarak çıkartırdık. Çünkü 1'in x'e göre integralini alırdık. Ne derdik? X olarak çıkıyor derdik. Bir de şuradan bir sabit geliyor. Ona da c olsun derdik. X artı c olarak çıkartırdık. Şimdi buraya x dememişti arkadaşlar. 4x küp eksi 2x demiş. O zaman x yerine ne çıkartmamız gerekiyor? 4x küp eksi 2x çıkartmamız gerekiyor. Bir de sabitimiz gelecektir. Ona da c diyecek olursak 4x küp eksi 2x artı c'den cevabımız Adana seçeneği olur.
3 tane öncül vermiş. Aşağı ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur diye soruyor. Birinci de integral içerisinde dx karenin 2x artı c olarak çıktığını söylemiş arkadaşlar. Şimdi bu şu demektir. Mesela biz integral içerisinde 1 çarpı dx yazıyor olsaydık x'e göre integralini al demekti bu. 1'in integrali x'tir. Bir de sabiti gelir c olur derdik. Bu durumda aynı mantıkla düşünecek olursak burası da 1 çarpı dx karedir. O zaman bu da x kareye göre integral al demektir. Yani x değil de x kare yazacağız buraya. X kare artı c şeklinde gelecektir. Ama burada bize 2x artı c şeklinde verilmiş. Bu yanlış verilmiş. Birinciyi eledim arkadaşlar. İkinci de ise integral içerisinde dx eksi 1 verilmiş. Hemen şöyle gösteriyorum. İntegral içerisinde 1 çarpı dx eksi 1. Şimdi bu da şu demektir. X eksi 1'e göre integral al. Yani 1 gördüğümüz yeri artık x eksi 1 olarak çıkartırız. Bir de burada sabit olarak yine bir c gelir diyebiliriz. Daha sonra şu içerideki parantez içerisindeki işlemi hallettik. Daha sonra ne demiş? D bölü dx, yani x'e göre türev al demiş. Biz şu ifadenin türevini aldığımızda x'in türevi 1'dir. Diğerlerinin türevi zaten 0'dır. Yani sonucun 1 gelmesi lazım. Evet, 1 olarak verilmiş. Yani ikinci doğrudur. Üçüncüye bakıyorum arkadaşlar. Şu üçüncüdeki şu d ifadesi aslında integralle birbirini götürüyordu. Burada sadece ne kalacaktır? 2x eksi 1 çarpı dx kalacaktır. Evet, zaten bu şekilde verilmiş. O zaman bu da doğrudur diyeceğim. Cevabım 2 ve 3'ten Denizli seçeneği olur. İntegral içerisinde 3x kare çarpı dx ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi neyin türevi 3x karedir? Aslında bunu düşünmemiz lazım. X küpün türevi 3x karedir. Bir de burada integral sabiti geliyordu. C geliyordu. Bu şekilde zaten türevini aldığımızda 3x kare gelecektir. Bu şekilde de göstermiş oluruz. Cevabımız Adana seçeneği olur. İntegral içerisinde x artı 1'in karesi çarpı dx integralinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. İlk olarak şu kare açılımını bir yapalım arkadaşlar. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2x artı ikincinin karesi yani 1 gelmiş oldu çarpı dx. Burada şimdi x'e göre integral almak istiyorum. X karenin integrali x küp bölü 3 olacaktır. Çünkü türevini aldığımızda ne geliyor buradan? 3 başa iniyor. 3'ler sadeleşince geriye sadece x kare kalmış oluyor. Zaten integral almak demek şu üstünü şöyle yazalım arkadaşlar. Üstünü 1 arttırıp kuvvete bölmek demektir. Yani 2 artı 1 3 ise aşağıyı da 3 yapmak demektir. Aynı mantıkla gidince şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Bunun üzerinde 1 vardır. 1 artı 1'den aslında 2 olacaktır. X kare oldu. O zaman 2'ye de bölmemiz gerekir. Kuvvet neyse ona da bölmemiz gerekir diyorduk. Dolayısıyla bunlar gidecektir. Burada sadece x kare kalacaktır. Artı 1 var. Bu da dışarı x olarak çıkacaktır. Bir de integral sabitimiz gelecek. Düzgün bir şekilde yazdığımızda x küp bölü 3 artı x kare artı x artı c şeklinde geldi. Bu durumda cevabımız da Ceyhan seçeneği oldu.
F'in türevinde x eşittir 4x küp artı 3x kare artı 2x olarak verilmiş. Burada fx'i bulabiliriz arkadaşlar. Bunun integralini almamız lazım. Yani şöyle düşüneceğiz. Neyin türevi 4x küptür? X üzeri 4'ün türevi 4x küptür. O zaman integralini aldığımızda x üzeri 4 yapacaktır. Neyin türevi 3x karedir? X küpün türevi 3x kare yapacaktır. Neyin türevi 2x'tir? X karenin türevi 2x yapacaktır. Artı bir de integral sabiti gelecek, o da c'dir. Bize f1'in 8'e eşit olduğunu söylemiş. Yani x yerine 1 yazdığımızda 1'in 4. kuvveti artı 1'in 3. kuvveti artı 1'in 2. kuvveti artı c eşittir 8 olarak verilmiş. 1 artı 1 artı 1'den burası 3. Diğer tarafa attım. Eksi 3 olarak geçti. 8 eksi 5'ten de c, 8 eksi 3'ten de c eşittir 5 olarak gelmiş oldu. Şimdi yani fx'i bulmuş olduk arkadaşlar. Fx şuymuş. X üzeri 4 artı x küp artı x kare artı 5 şeklinde yazdık. Şimdi bize sorduğu şey f2, yani x gördüğümüz yere 2 yazacağız. O da nedir? 2 üzeri 4 artı 2 üzeri 3 artı 2 üzeri 2 artı 5 şeklinde. 2 üzeri 4 16'dır. 2 üzeri 3 8'dir. 2 üzeri 2 4'tür. Bir de buradan 5 geldi. Topluyorum. 24, 4 de buradan 28, 5 buradan 33 olarak gelir. Cevabımız Edirne seçeneği olur. İntegral içerisinde 2x kare bölü x artı 4 çarpı dx eksi yine integral içerisinde 32 bölü x artı 4 çarpı dx ifadesinin eşitini sormuş bize. Burada paydaların eşit olduğunu görüyoruz arkadaşlar. O zaman şu integrali birleştirsek aslında şöyle bir şey mi olur? Tek bir integral içerisinde yazıyorum. 2x kare eksi 32 bölü x artı 4 çarpı dx olarak bunu yazabiliriz. Hatta yukarıyı iki parantezine alabiliriz. 2 çarpı x kare eksi 16 bölü x artı 4 demektir bu, çarpı dx olarak yazdım. X kare eksi 16 aslında 2 kare farkıdır. Yani onu da şöyle yazabiliriz. 2 çarpı x eksi 4 çarpı x artı 4 bölü aşağıda da zaten x artı 4 vardı çarpı dx oldu. Burada x artı 4'lerin birbirini götüreceğini görüyoruz arkadaşlar. Yani burada 2 çarpı x eksi 4 kalmış oluyor. Hatta 2'yi de içeri dağıttığımızda 2x eksi 8 kalmış oluyor. Çarpı dx. Şimdi neyin türevi 2x'tir? Neyin türevi? X karenin türevi. O zaman x kare olarak dışarı çıkacaktır 2x. Eksi 8 integralden eksi 8x olarak çıkacaktır. Çünkü türevini aldığımızda eksi 8 yapıyor. Bir de integral sabitimiz gelecek. Artı c gelecek. Bu durumda cevabımızdan Bursa seçeneği olur. İntegral içerisinde kök x artı küp kök x çarpı dx integralinin eşitini sormuş.
Burada arkadaşlar ilk olarak şu kökleri üslü sayılara çevirecek olursak integral içerisinde kök x demek aslında x üzeri 1 bölü 2 demektir. Artı küp kök x demek aslında x üzeri 1 bölü 3 demektir. Çarpı diyorum dx dedim. Peki bunları integralden nasıl çıkartacağız? Şimdi integralden biz zaten şu şekilde çıkartıyorduk. Diyorduk ki x üzeri 1 bölü 2 var ya, üzerine 1 arttır. Türevde 1 azaltıyorduk. Burada da 1 arttırıyoruz. Türevde bunu baş katsayısı haline getiriyorduk. İntegralde de bunu böleceğiz. Yukarısı ne oldu şu anda? 1 bölü 2 artı 1'den 3 bölü 2 oldu. O zaman bir de bunu 3 bölü 2'ye bölmemiz gerekiyor integralden çıkartırken. Artı diyorum. İkinci ifadeye bakıyorum arkadaşlar. X üzeri 1 bölü 3 vardı. İntegralden çıkartırken üzerine 1 ekliyorum kuvvete. Eklediğim sayıya da, yani toplam oluşan sayıya da bölmem gerekiyor. 1 bölü 3 artı 1 4 bölü 3 demektir. O zaman burayı 4 bölü 3'e bölmem gerekiyor. Artı bir de unutmadan integral sabitini de yerleştirmemiz lazım buraya. Şimdi düzenleyelim arkadaşlar. Şimdi birinci olduğu gibi kalsın, ikinciyi ters çevirip çarpalım dediğimizde 2 bölü 3 çarpı x üzeri 3 bölü 2 olarak gelecektir. Artı diyorum. Aynı şekilde burası da 3 bölü 4 çarpı x üzeri 4 bölü 3 şeklinde gelecektir. Artı bir de integral sabitimiz var arkadaşlar. Bu hangi seçenekte verilmiş? Bakıyorum hepsi köklü sayı şeklinde verilmiş. O zaman biz de bunu köke çevirelim. Yani bu şu demektir aslında arkadaşlar. 2 bölü 3 çarpı. Şimdi paydamız 2 ya. Yani kökümüzün derecesi 2. Karekök içerisinde x küp demektir. Artı diyorum. Şurası da 3 bölü 4 çarpı, burada paydamız 3 olduğu için küp kök içerisinde x üzeri 4 demektir bu, artı c. Burada da bırakmamış arkadaşlar. Bunu da biraz düzenlememiz gerekiyor. Nasıl düzenleyeceğiz? Şöyle bakın. Şuradan devam ediyorum. 2 bölü 3 çarpı dedim. Karekök içerisinde x küpü x kare çarpı x olarak ayırdım. Artı diyorum bir de 3 bölü 4 çarpı küp kök içerisinde x üzeri 4'ü de şöyle ayırdım. X küp çarpı x olarak ayırdım. Bir de yanında integral sabitimiz vardı. Buradan ne yapacağız peki arkadaşlar? Çıkabilen ifadeleri kökten çıkaracağız. Mesela şuradaki kare kök, kare ile kök sadeleşecektir ve x dışarı çıkacaktır. Yani burası aslında ne olacak? 2 bölü 3 çarpı x olacak. Ama köklerden biri hala içeride duruyor. O yüzden şöyle karekök içerisinde x'i yazarız. Artı diyorum 3 bölü 4 çarpı. Bak şuradaki küple küp kök sadeleşecek. X dışarı çıkacak. Ama x'lerden biri içeride kalacak. Küp kök içerisinde x yazacağım. Artı diyeceğim, bir de integral sabitimiz var. Bu bize hangi seçenekte verilmiş diye bakıyorum. Hangisinde verilmiş? Adana mı? Yok, Adana değil. Bursa'ya bakıyorum. Bursa'da da arkadaşlar şurada x yazmamış. Burada değil. Ceyhan'a baktığımda Ceyhan seçeneğinde doğru olarak verildiğini görüyorum. Cevabımız budur.